Yahu bu Avrupalılar bize neden hindi diyor? Alay etmek için mi? Aslında hayır. Alay etmek ya da yahut hakaret etmek için değil. Bu olay Christopher Columbus'a dayanır. Columbus Amerika'ya ayak bastığında orayı Hindistan sandı. Columbus'un peşinden birçok denizci yeni rotayı izleyerek buraya geldi. Burada buldukları malları Avrupa'ya getirdiler. İçlerinde hindi de vardır. Lakin fiyatları yüksek olduğu için halk satın alamadı. Zenginler de umursamadı. Peki ne yaptılar? Osmanlı Devleti'ne sattılar. O dönemde padişah 2. Beyazıt'tı. Bir gün hindiye denk geldi. Nereden geldi bu kuş diye sordu. Malum o zamanlar Amerika'nın adı Amerika olmadığı için Christopher Columbus'dan yola çıkarak Hindistan dediler. İkinci Beyazıt da madem Hindistan'dan gelmiş adı Hindi olsun demiş. Ve kuşun adı Hindi olmuş. Zamanla Osmanlı topraklarında hindi üretimi yapılmaya başlamış. Avrupalılar da hindiyi Osmanlı'dan satın almaya başlamış. Tahmin edin ne olmuş? Nereden geldi bu kuş diye sormuşlar. Türk İmparatorluğundan, o vakit bu kuşun adı Türk olsun demişler. Yani Turkey.